Bayanlar ve baylar, bugün sizlerle birlikte olmak benim için bir onur. Ve elbette sizi yepyeni bir Supra ile baştan çıkarmaya çalışmasaydım işimi yapmıyor olurdum. Toyota otomotiv endüstrisini değiştirecek yeni bir plan üzerinde çalışıyor. Trend belirleyici şirket sadece araba satarak insanlardan para kazanmanın ötesine geçen bir şirket olmayı hedefliyor. Dünyaca ünlü şirket yakın zamanda bunu başarmalarına yardımcı olacak heyecan verici yeni fikirler paylaştı. En son otomobil inovasyonu elektrikli otomobiller olsa da Toyota CEO'su suyla çalışan yeni bir otomobille büyük bir adım attı. Bu göz kamaştırıcı araç çalışmak için ne elektriğe ne de benzine ihtiyaç duyan bir motorla çalışıyor. Toyota gerçekten bu inanılmaz yeniliği başarabilecek mi? Motorun suyla çalışması gerçeği mi? Toyota'nın bu teknoloji hakkında neler planladığını ve medyanın size anlatmadıklarını sizlerle paylaşmak için bize katılın. Japonya'da düzenlenen yakın tarihli bir teknik briefingde Toyota'nın İcra Kurulu Başkan Yardımcısı ve Teknoloji Direktörü Hiroki Nakajima, Toyota'nın yeni planını hayata geçirmek için teknolojiyi nasıl kullanmayı planladığını açıkladı. Şirketin eski CEO'su Akio Toyota'nın konuya değinmesinin ardından Hiroki Nakajima Toyota'nın hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacak bazıları hala geliştirilmekte olan birçok farklı fikirden bahsetti. Gelecekte nasıl otomobil üretmeyi planladıklarını ve hangi teknolojileri kullanacaklarını açıkladı. Tüm bunlar Toyota'nın bir mobilite şirketi olma planının bir parçası, yani insanlara işe gidip gelmek için farklı seçenekler sunmak istiyorlar. Hiroki bu heyecan verici planları paylaşırken yalnız değildi. Ona iki önemli lider daha eşlik etti: Takeru Kato ve Mitsumasa Yamagata. Takeru BEV olarak adlandırılan elektrikli otomobillerin üretiminden sorumlu. Mitsumasa ise fabrika yakında açıldığında hidrojenli otomobil üreten ekibe liderlik edecek. Çin'in şu anda elektrikli araç üretiminde kısaca EV olarak adlandırılan araçlarda lider konumda olması yeni bir haber değil. Amerika'da aynı teknolojiyi kullanarak arayı kapatmaya çalışıyor. Ancak Japonya uzmanları hayrete düşüren yeni bir motor türü geliştirerek şaşırtıcı bir hamle yaptı. Bu motorların özelliği ne diye sorabilirsiniz? Cevap çok basit. Egzoz olarak sadece su buharı üretiyorlar. Bu temel olarak geleneksel motorlar gibi çevreye zarar vermedikleri anlamına geliyor. Ayrıca aşina olduğumuz bir teknoloji olan içten yanmalı motorlar. Bu Japonya'nın ulaşımın geleceğine öncülük etme yolunda büyük bir adım attığı anlamına geliyor. Japon bir şirket olan Toyota hidrokarbonları çevreye duyarlı bir şekilde kullanan teknolojiler geliştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Otomobillerin benzin yerine hidrojenle çalışmasını sağlayan yakıt hücresi teknolojisine odaklanıyorlar. Bu da Toyota'yı çevre dostu otomobiller üretmede öncü bir konuma getiriyor. Mirai gibi hidrojenle çalışan otomobillerde çeşitli patentlerle fikirlerini çoktan sergilediler. Bu Toyota'yı gezegen için iyi otomobiller üretme konusunda rakiplerinden bir adım öne taşıyor.
Toyota, hidrojen kullanarak elektrik üreten özel bir teknolojiyi geliştirmeye ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Bu teknolojiye hidrojen yakıt hücresi sistemi denir ve amonyak motoruna benzer şekilde çalışır. Bu teknolojinin en büyük avantajı, geleneksel motorlar gibi çevreye zarar vermemesidir. Bu teknolojiyi kullanan hidrojen yakıt hücreli elektrikli otomobiller veya FCEV'ler olarak adlandırılan araçlar, zararlı sera gazı emisyonları üretmez. Egzozdan çıkan tek şey tamamen zararsız olan su buharıdır. Bu da onları hava kirliliği ve sera gazı emisyonları sorunlarına karşı çok önemli bir çözüm haline getirir. Toyota'nın hidrojen yakıt hücresi ürünleri araçta depolanan hidrojen ile etrafımızdaki havadaki oksijen arasında kimyasal bir reaksiyon oluşturarak çalışır. Bu reaksiyon arabaya güç veren elektriği üretir. Bu arabaları çevreye zarar vermeden çalıştırmanın çok akıllıca ve verimli bir yoludur. Toyota bu teknolojiyi geliştirmede öncü bir rol oynuyor ve bu konudaki kararlılıkları gezegenimiz için iyi arabalar üretme konusunda ne kadar ciddi olduklarını gösteriyor. Toyota hidrojen yakıt hücresi teknolojisini kullanarak hava kirliliğini ve sera gazı emisyonlarını azaltmaya yardımcı oluyor. Motorda elektrolizör adı verilen özel bir parça bulunuyor. Bu parça suyu alıyor ve elektroliz adı verilen bir işlemle su moleküllerini hidrojen ve oksijen olmak üzere iki farklı maddeye ayırıyor. Su özel olarak birbirine bağlanmış iki hidrojen atomu ve bir oksijen atomundan oluşur. Elektrolizör bu atomları parçalamak için elektrik adı verilen özel bir enerji türü kullanır. Elektrik elektrot adı verilen iki özel metal parça aracılığıyla gönderilir. Bu elektrotlar suya yerleştirilir ve içlerinden elektrik geçtiğinde su molekülleri parçalanmaya başlar. Hidrojen atomları elektrotlardan birine, oksijen atomları ise diğer elektrota çekilir. Bu hidrojen ve oksijenin birbirinden ayrıldığı anlamına gelir. Hidrojenin çekildiği elektrota negatif elektrot veya katot, oksijenin çekildiği elektrota ise pozitif elektrot veya anot denir. Elektrik elektrotlardan geçtiğinde hidrojen atomları katoda, oksijen atomları ise anoda doğru hareket eder. Bu işlem oldukça verimli ve güvenlidir. Gerçekleşmesi için çok fazla enerjiye ihtiyaç duymaz ve zararlı yan ürünler üretmez. Elektrolizörden çıkan tek şey hidrojen ve oksijendir. Hidrojen daha sonra motor için yakıt olarak kullanılabilir. Bu işlemin en iyi yanlarından biri hidrojeni depolamak için büyük ve ağır bir tanka ihtiyaç duymamasıdır. Elektrolizör hidrojeni ihtiyaç duyulduğunda üretebildiği için önceden depolamaya gerek yoktur. Bu motoru çok daha hafif ve verimli hale getiriyor. Motorun benzin veya dizel yakıt yerine hidrojenle çalışabilmesi için bazı özel değişikliklere ihtiyacı var. Başlıca değişikliklerden biri yakıt enjektörlerinde. Bunlar yakıtı motora püskürterek yanmasını ve motorun hareket etmesini sağlayan parçalardır. Hidrojen farklı bir yakıt türü olduğundan yakıt enjektörlerinin yakıtı motora doğru şekilde püskürtecek şekilde uyarlanması gerekir. Hepsi bu kadar değil. Motorun hidrojenle çalışabilmesi için diğer bazı parçalarının da değiştirilmesi gerekir. Örneğin motor bloğu ve silindir kapağının hidrojen yakıtının yüksek basıncına dayanabilmesi için güçlendirilmesi gerekir.
Motorun ayrıca verimli ve güvenli bir şekilde çalışması için özel valflere ve bujilere ihtiyacı vardır. Ancak bu değişikliklere rağmen motor gerçekten etkileyici çevresel faydalar sunuyor. En önemlilerinden biri neredeyse sıfır emisyon üretmesi. Bu geleneksel motorların yaptığı gibi havaya zararlı kirleticiler salmadığı anlamına geliyor. İnsan sağlığına ve çevreye zararlı karbondioksit, azotoksit veya partikül madde üretmez. Motor ayrıca geleneksel motorlara göre daha pratik ve ekonomiktir. Bunun başlıca nedenlerinden biri yakıt ikmali için sadece suya ihtiyaç duymasıdır. Bu benzin veya dizel yakıtı doldurmak için benzin istasyonuna gitmenize gerek olmadığı anlamına gelir. Bunun yerine çok daha ucuz ve bol miktarda bulunan suyla doldurabilirsiniz. Bu aynı zamanda zararlı ve kirletici bir işlem olan petrol çıkarma ihtiyacını da azaltır. Motor petrol ihtiyacını azaltarak fosil yakıt kullanımını uçak ve ağır sanayi gibi belirli sektörlerle sınırlandırıyor. Bu önemli çünkü fosil yakıtlar iklim değişikliğine katkıda bulunan sera gazı emisyonlarının önemli bir kaynağı. Fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltarak iklim değişikliğini yavaşlatmaya ve daha sürdürülebilir bir gelecek yaratmaya yardımcı olabiliriz. Bu motoru birçok kişi kullanmaya başlarsa nadir metallerin topraktan çıkarılması ihtiyacı önemli ölçüde azalabilir. Nadir metaller elektronik ve yenilenebilir enerji sistemleri de dahil olmak üzere birçok teknolojide kullanılır. Ancak bunları topraktan çıkarmak çevreye çok zararlı olabilir. Toprağı, suyu ve havayı kirletebilir ve hatta civarda yaşayan insanlara zarar verebilir. Nadir metallerin çıkarılması süreci genellikle tehlikeli ve yıkıcıdır. Toprağın derinlerine inilmesini gerektirir ve bu da heyelanlara ve diğer kazalara neden olabilir. Çıkarma sürecinde kullanılan kimyasallar da çevreye sızarak zarar verebilir. Motor nadir metal çıkarma ihtiyacını azaltarak bu zararlı etkilerin en aza indirilmesine yardımcı olabilir. Toyota'nın su motoru, hidrojen yakıt hücreli araçlar veya FCV'ler gibi hidrojen kullanan diğer motor türlerinden de daha iyidir. Bunun başlıca nedenlerinden biri suyun depolanmasının hidrojen depolamaktan çok daha kolay ve ucuz olmasıdır. Hidrojen bir gazdır, bu nedenle yüksek basınca dayanıklı özel tanklarda depolanması gerekir. Bu tanklar ağırdır, pahalıdır ve hatta sızıntı yapabilir, bu da tehlikeli olabilir. Su ise sıvıdır, bu nedenle depolanması çok daha kolaydır. Özel tanklara veya yüksek basınca ihtiyaç duymadığı için çok daha güvenli ve pratiktir. Bu motorun küçük arabalardan büyük kamyonlara ve hatta enerji santrallerine kadar birçok farklı durumda kullanılabileceği anlamına gelir. Sadeliği ve güvenliği onu diğer motor türlerine göre çok daha uygun bir seçenek haline getirir. Bu motorun teknolojisi kabiliyetinden çok daha fazlasını içeriyor. Rekabetçiliğe bile uzanıyor. Motorun diğer motorlara göre üstünlüğü fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltmamıza ve zararlı emisyonları en aza indirmemize yardımcı olabileceği anlamına da geliyor. Yakıt olarak su kullanıldığından iklim değişikliğine katkıda bulunan zararlı kirletici maddeler veya sera gazları üretmez. Bu da onu ulaşım ve enerji üretimi için çok daha sürdürülebilir bir seçenek haline getirir.
Bu motor teknoloji ve çevresel sürdürülebilirlik açısından büyük bir adımdır. Bu yalnızca daha verimli ve güçlü değil, aynı zamanda gezegenimiz için de daha iyi makineler üretebileceğimizi gösteriyor. Bu motor yakıt olarak su kullandığı için özeldir. Bu da geleneksel motorlar gibi zararlı kirletici maddeler veya sera gazları üretmediği anlamına gelir. Bu yenilik yalnızca teknolojik ilerlemeleri nedeniyle değil, aynı zamanda performanstan ödün vermeden çevresel kaygılara öncelik verebileceğimizi göstermesi açısından da önemlidir. Bu motor bilim ve mühendisliği kullanarak hem insanlara hem de gezegene fayda sağlayan çözümler üretmenin harika bir örneği. Motorun sürdürülebilir tasarımı onu çevre için çığır açıcı kılıyor. Yakıt olarak su kullanarak fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltıyor ve zararlı emisyonları en aza indiriyor. Bu iklim değişikliğine veya hava kirliliğine katkıda bulunmadan ulaşım ve enerji üretimi yapabileceğimiz anlamına geliyor. Bu herkes için daha sürdürülebilir bir gelecek yaratma yolunda büyük bir adım. Motorun teknolojik gelişmeleri de onu daha verimli ve pratik hale getiriyor. Tasarımı daha basittir ve geleneksel motorlara göre daha az bakım gerektirir. Bu küçük arabalardan büyük kamyonlara ve hatta enerji santrallerine kadar birçok farklı durumda kullanılabileceği anlamına gelir. Çok yönlülüğü ve sürdürülebilirliği onu geleneksel motorlara göre çok daha iyi bir seçenek haline getirir. Bu motorun ardındaki yenilik teknoloji ve çevresel kaygıların bir araya gelerek nasıl harika bir şey yaratabileceğinin harika bir örneği. İlerleme ve sürdürülebilirlik arasında seçim yapmak zorunda olmadığımızı gösteriyor. İkisine de sahip olabiliriz. Motor otomotiv endüstrisi için ezber bozan bir potansiyele sahip. Sektörün kendini yeniden keşfetmesi ve daha sürdürülebilir bir geleceğe doğru ilerlemesi için ihtiyaç duyduğu itici güç olabilir. Uzun süredir sektör daha hızlı, daha güçlü ve daha lüks ancak illaki daha çevre dostu olmayan otomobiller üretmeye odaklandı. Toyota su motoruyla hem yüksek performanslı hem de çevre dostu otomobiller üretmenin mümkün olduğunu gösteriyor. Toyota'nın yalnızca suyla çalışan otomobiller üretme yolundaki adımlarından önce bu başarıyı yakalayan ilk şirket olmadığı ortaya çıktı. Genepax'ın tartışmalı su yakıtlı otomobili. 2008 yılında Japon şirketi Genepax benzin veya dizel yakıt yerine suyla çalışabilen bir araba geliştirdiğini duyurdu. Bu büyük bir gelişmeydi çünkü arabalara güç sağlamanın daha ucuz ve daha çevre dostu bir yolu olabilirdi. Şirket sudan enerji elde edebilen ve bu enerjiyi arabaya güç sağlamak için kullanabilen özel bir sistem geliştirdiğini iddia etti. Buna su yakıtlı araba adını verdiler. Sistem su molekülünü hidrojen ve oksijene ayırmak için özel bir jeneratör kullanıyor ve ardından hidrojeni yakıt olarak kullanıyordu. Ancak uzmanlar daha yakından baktıklarında sistemin göründüğü gibi olmadığını fark ettiler. Arabanın enerji üretmek için sadece su değil metal hidrit adı verilen özel bir malzeme kullandığını düşünüyorlardı.
Bu arabanın gerçekten sadece suyla çalışmadığı anlamına geliyordu. Bazı insanlar Genepax'ın iddialarına şüpheyle yaklaştı ve şirket iddialarını destekleyecek hiçbir bilimsel kanıt yayınlamadı. Bilim insanları ve şirketin rakiplerinden çok fazla olumsuz eleştiri geldi ve ikna edici noktaları da vardı. Örneğin bazı bilim insanları fizik bilgilerimize dayanarak yalnızca sudan enerji elde etmenin imkansız olduğunu hatırlattılar. Suyun çok kararlı bir madde olduğunu açıkladılar. Temel elementlerden biridir ve molekülleri güçlü bağlarla birbirine bağlıdır. Bu bağları koparıp suyu hidrojen ve oksijen gibi ayrı bileşenlerine dönüştürmek için enerji gerektiği anlamına gelir. Bunu güçlü bir çubuğu kırmaya çalışmak gibi düşünün. İkiye ayırmak için kuvvet kullanmanız gerekir. Bu bilim insanları ayrıca suyun hidrojen ve oksijenin en kararlı hali olduğunu, dolayısıyla suyu başka bir şeye dönüştürerek enerji elde edemeyeceğinizi belirttiler. Enerji zaten su moleküllerinde bağlı olduğundan onları parçalamak için daha fazla enerjiye ihtiyacınız var. Ne yazık ki yalnızca sudan enerji elde etmek mümkün değil. Fizik kurallarına göre suyla çalışan birçok araba fikri suyu hidrojen ve oksijene ayırmak için elektroliz adı verilen bir işlem kullanır. Daha sonra bu elementleri tekrar birleştirerek enerji açığa çıkarırlar. Ancak bu yaklaşımda bir sorun var. Termodinamiğin birinci yasası su moleküllerini parçalamak için gereken enerjinin tekrar birleştiklerinde açığa çıkan enerjiyle her zaman aynı olacağını söyler. Termodinamiğin ikinci yasası ise Genepakler için durumu daha da kötüleştiriyor. Enerjiyi bir formdan diğerine dönüştürdüğünüzde enerjinin bir kısmının her zaman boşa gideceğini söyler. Bu su moleküllerini parçalayıp yeniden birleştirmeyi başarsanız bile sistemden elde edeceğiniz faydalı enerji miktarının sisteme koyduğunuz enerjiden her zaman daha az olacağı anlamına gelir. Bazı eleştirmenler 1980'de suyla çalışabilen bir kum arabası inşa ettiği iddiasıyla manşetlere çıkan Stanley Meyer'in tartışmalı hikayesini gündeme getirdi. Ancak Meyer'in icadının nasıl çalıştığına dair açıklamaları tutarsızdı ve cevaplardan çok soru doğuruyordu. Bazen bujileri bir su ayırıcıyla değiştirdiğini söylerken bazen de suyu hidrojen ve oksijene ayırabilen bir yakıt hücresinden bahsediyordu. Bu yakıt hücresinin suyu ayırmak için elektriksel rezonans kullandığını ve suyun motorda yakılarak enerji ürettiğini iddia ediyordu. Bu devrim niteliğinde bir fikir gibi görünse de ne yazık ki hiçbir zaman sağlam kanıtlarla desteklenmedi. Meyer'in iddiaları bağımsız uzmanlar tarafından doğrulanmadı ve hikayesi nihayetinde rezaletle sonuçlandı. 1996'da Ohio mahkemesinde ağır ve vahim bir dolandırıcılıktan suçlu bulundu. Bu da iddialarının yanlış ve yanıltıcı olduğu anlamına geliyor. Eleştirmenler Genepak'lerin Stanley Meyer'in yaptığının aynısını, yani aldatmacayı yaptığını söylediler. Toyota'dan önce suyla çalışan arabalar ürettiğini iddia eden tek kişi Stanley Meyer değildi.
Hydrogen Technology Applications adlı bir şirket 2002 yılında suyu hidrojen ve oksijen gazlarına ayırabilen ve buna Quagen adını veren özel bir cihaz geliştirdi. Başlangıçta bu teknolojiyi oksiasetilen kaynağına daha güvenli bir alternatif olarak kullanmayı amaçladılar. Ancak kısa süre sonra cihazlarının sadece su kullanarak bir arabayı çalıştırabileceği iddiasında bulundular. Cihazın nasıl çalıştığını açıklamak için Magnagas ve Magnikül gibi karmaşık teoriler geliştirdiler. Ancak bu fikirler bilimsel kanıtlarla desteklenmiyordu. Şirketin kurucusu Dennis Klein teknolojilerini Hummer'larda kullanmak için büyük bir otomobil üreticisi ve ABD hükümetiyle görüşmelerde bulunduklarını bile iddia etti. Bu otomobillerin güç kaynağı sisteminde büyük bir değişim anlamına gelirdi ve insanların hem heyecanlı hem de şüpheci olması şaşırtıcı değil. Ancak zamanla ortaya atılan iddiaların büyük olasılıkla abartılı olduğu ortaya çıktı. Bu iddiaların abartılı olduğu ortaya çıktı. Şirket artık cihazlarının sadece suyla araba çalıştırabileceğini söylemiyor. Bunun yerine hidrojen yakıtını geliştirmek için bir teknik olarak su jeli üretimini kullanarak arabaları daha yakıt verimli hale getirmenin bir yolu olarak pazarlıyorlar. Bu suyla çalışan bir araba değil, arabaların daha az benzin tüketmesini sağlamanın bir yolu olduğu anlamına geliyor. Aynı 2002 yılında Genesis World Energy adlı bir şirket büyük bir duyuru yaptı. Suyu hidrojen ve oksijene ayırıp tekrar birleştirerek enerji elde edebilen bir cihaz geliştirdiklerini söylediler. Bu devrim niteliğinde bir fikir gibi geldi ve yatırımcılar bu fikre katılmak için can atıyordu. Şirket cihazının piyasaya sunulmaya hazır olduğunu iddia etti ve yatırımcılardan para toplamaya başladı. Fakat bir tuhaflık vardı. Tüm bu abartıya rağmen cihazların hiçbiri piyasaya sürülemedi. Şirket çalışan bir ürün geliştirmekten çok insanların parasını almakla ilgileniyor gibiydi. Ertesi yıl Genesis World Energy bir başka inanılmaz iddiada bulundu. Teknolojilerini arabalara güç verecek şekilde uyarladıklarını söylediler. Enerjinin geleceğinin bu olması gerekiyordu ama hepsi bir aldatmacaydı. Şirket sahibi Patrick Kelly sonunda yakalanıp adalete teslim edildi. 2006 yılında hırsızlıktan 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve dolandırdığı yatırımcılara 400 bin dolar geri ödemesi emredildi. Bu durum, insanların su gücüyle çalışan böyle bir cihaz ürettiği iddialarının bir aldatmaca olduğuna daha fazla inanmasını sağladı. Genepax'ın şaşırtıcı duyurusunu yaptığı 2008 yılında Sri Lanka'da Tushara Priyamalai Deerasinghe adlı bir adam suyla çalışan bir arabayı sadece 3 litre 5,3 İngiliz pinti su kullanarak 300 kilometre sürdüğünü iddia etti. Arabanın suyu hidrojen ve oksijene ayıran ve ardından motorda yakılarak enerji üreten özel bir teknoloji kullandığını söyledi. Bu inanılmaz bir atılım gibi görünüyordu. Sri Lanka Başbakanı Ratnasiri Vikramanayake o kadar etkilenmişti ki Tushara'nın bu teknolojiyi piyasaya sürmesine tam destek verdi.
Tushara'nın doğru yolda olduğunu düşünüyordu ancak işler pek de yolunda gitmedi. Birkaç ay sonra Tushara dolandırıcılık şüphesiyle tutuklandı. Suyla çalışan araba hakkındaki iddialarının abartılı olduğu ve aslında yatırımcıları dolandırdığı anlaşılıyordu. İnsanlar şaşırmadı. Zaten suyla çalışan araba ürettiğini iddia eden ve dolandırıcılık olduğu ortaya çıkan envanterlere aşinaydılar. Yalanların 2008'de sona erdiğini düşünebilirsiniz ancak daha yeni iddialar da ortaya çıktı. Son zamanlarda su gücüyle çalışan icat dolandırıcılıkları da ortaya çıktı. 2 yıl önce Endonezyalı mucit Arianto misal suyu hidrojen yakıtına dönüştürebilen ve ardından motosikletlere güç vermek için kullanılabilen Nekuba adlı bir cihaz geliştirdiğini iddia etmişti. Daha da şaşırtıcı olanı, bu cihazın sadece 1 litre suyla inanılmaz bir şekilde 500 kilometre yol kat edebileceğini iddia etmesiydi. Bu çığır açan buluş sayısız kez yalanlandıktan sonra insanların ulaşım ve enerji hakkındaki düşüncelerini nihayet değiştirebilir. Sadece birkaç ay sonra Temmuz ayında Arianto yine cesur bir açıklama yaptı. Lamborghini, Ducati ve Ferrari gibi otomotiv endüstrisinin en büyük isimlerinden bazılarının icadıyla ilgilendiğini iddia etti. Ayrıca cihazını yabancı şirketlere tam 15 milyar rupiye satmaya hazır olduğunu da belirtti. Aynı zamanda Endonezya hükümetine ve Ulusal Araştırma ve İnovasyon Ajansı'na duyduğu nefreti dile getirerek kendisini mahvettiklerini iddia etti. Bugüne kadar bu ayrışmaya neyin yol açtığını kimse bilmiyor ancak Arianto'nun yerleşik düzene karşı gelmek pahasına da olsa kendi yolunu çizmeye kararlı olduğu aşikar. Ne yazık ki Endonezya'daki bilim camiası Arianto'nun iddialarına oldukça şüpheyle yaklaştı. Ulusal Araştırma ve İnovasyon Ajansı'ndan bilim insanları cihazın teorik olarak imkansız olduğunu, yani fizik ve kimyanın temel yasalarına aykırı olduğunu belirtti. Ayrıca Arianto'nun iddia ettiği gibi İtalyan otomobil üreticilerinin Nakuba ile ilgilendiğini, aslında cihazla ilgilenmediğini de ortaya çıkardılar. Arianto ortakları tarafından davet edilmişti. Bu da toplantının gerçek bir ilgi ifadesinden ziyade nezaket gereği olduğunu gösteriyor. Bu durum Arianto'nun iddialarının geçerliliği ve Nakuba'nın gerçekten iddia ettiği gibi devrim niteliğinde bir buluş olup olmadığı konusunda ciddi sorular ortaya çıkarıyor. Genepax'ın fikri o zamanlar potansiyel taşıyordu ancak o zamandan beri şirketten pek haber alınamadı ve su yakıtlı otomobil fikri üzerinde hala çalışıp çalışmadıkları bilinmiyor. Toyota hidrojen yakıt hücresi teknolojisi konusundaki araştırma ve geliştirme çalışmalarına devam etmeye kararlı. Bunun nedeni otomotiv sektörünün hızla değişmesi ve BYD ve Xiaomi gibi Çin'den temiz teknolojilere ve yeni elektrikli araçlara olan talebin artması. Toyota çevre dostu ulaşıma yönelik artan ihtiyacı karşılamak için hidrojen yakıt hücresi teknolojisini geliştirip yenileyerek bu değişen pazarda öne çıkmayı hedefliyor. İş bununla da bitmiyor.
Şirket bu hedefe ulaşmak için Avrupa'daki faaliyetlerini Hydrogen Factory Europe adıyla genişletmeye odaklanıyor. Toyota Mirai gibi hidrojenle çalışan otomobilleri seri olarak üretmiş olsa da, şimdi ağır hizmet tipi taşımacılıkta kamyon ve otobüs gibi hidrojen yakıt kullanımını araştırmak istiyor. Bu Bosch adlı başka bir şirketin de yaptığına benziyor. Toyota özel yakıt hücresi teknolojisini büyük kamyonlar ve otobüsler, trenler, tekneler ve hatta elektrik üretimi gibi birçok farklı alanda kullanıyor. Bu teknolojide başarılı oldukları için şimdi onu gelecek nesiller için daha da iyi hale getirmek için çalışıyorlar. Daha uzun ömürlü olmasını, daha uzağa gitmesini ve insanlar için daha uygun fiyatlı olmasını istiyorlar. Ayrıca günümüz otomobillerindeki motorlar kadar iyi çalışmasını ancak çevreye zarar vermeden gerçekleştirmeyi hedefliyorlar. Bu yeni yakıt hücresi sistemini 2026'da satışa sunmayı planlıyorlar ve mevcut olanlardan %20 daha uzağa gidebilecek ve %30 daha ucuza mal olacak. Bu yeni teknoloji çevreye zarar vermeyen alternatif yakıt arayışında büyük bir atılım olabilir. Toyota'nın hidrojen yakıt hücresi teknolojisine yaptığı yatırım keşfedilecek ve keşfedilecek çok şey olduğunu gösteriyor. Elektrikli araçların tek seçenek olmadığı ve hidrojen yakıt hücreleri gibi diğer teknolojilerin de daha kolay bir yaşam sunan bir gelecek yaratmaya yardımcı olabileceği açık. Toyota'nın yeni suyla çalışan motoruyla yolculuğu daha yeni başlıyor. Şirket teknolojiyi geliştirmede önemli ilerleme kaydetti ancak hala yapılması gereken çok iş var. Toyota'nın motoru daha verimli, güçlü ve güvenilir hale getirmek için yeniliklere ve iyileştirmelere devam etmesi gerekecek. Ancak başarılı olursa su motoru Toyota için amiral gemisi bir teknoloji haline gelebilir ve sektör için yeni bir standart belirleyebilir. Toyota'nın suyla çalışan arabasını almayı düşünüyor musunuz? Şirketin bunu geçmiştekiler gibi tartışmasız başarabileceğini düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu videoyu izlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi, aileniz ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir sonraki güncellemelerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.